Yeni bir günden herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Ve saat 4.30. Başlayalım. Hiç canım kalkmak istemedi. Alarmı kapattım. Bir 10 dakika daha kestirdim. Sonra mecbur kalktım. Ne yapıyorum? Tost. Tostlar yapılsın bakalım. Oğlumla eşime afiyet olsun. Hemen şunlar daha kolayıma geldi. Dedim sabah ne yapayım? Akşamdan sandviçler tamamdır. Salata falan hazırladım. Oğlum sandviçin yanında salata istedi, yeşillik. Böyle bir poşet içinde pakette satılan yeşillikler var ya. Ondan almıştım. Böyle işte marul yaprağı. Ne var içinde? Mısır. Sonra havuç. <clears throat> Rendelenmiş bir şekilde. Eve gelince kendime de böyle kocaman bir zeytinyağlı, bol zeytinyağlı salata yapacağım. Ama daha ne yiyeceğimi bilmiyorum. Çünkü yemek bitti. Her şey bitti. Artık onu gelince düşüneceğiz. Yumurta. Çok oldu yumurta yemeyeli. Dönelim yine gözünü sevdiğim yumurtaya. Haşlanmış, hele de haşlanmış yumurtayı atıyorsunuz ağzınıza. Hiç acıkmıyorsunuz. Böyle bir tıkıyor seni. Öyle hazırlayayım şunları ve o arada kahve içmeye devam. Oradan kocaman kahve, kahve, kahve. Kendimize gelelim. Yetmeyecek bu. Bir tane daha yapayım. Ben ve 38 beden pantolonum işe gidiyoruz. <laughs> Giydim bakalım. Ay akşam yıka kurut. Kurutmayı açtım. Valla ne kadar çok az çamaşır var kurutmada. Yani diyelim 2-3 bluz falan kurutmak istiyorsunuz. O kadar çabuk kurutuyor. Yani komple kurutulmuş çıktı. Elimdeki çöpleri de atayım. Ve gidelim. Çalışalım. Oy. Aman Mehmet. Boş tabii. Şey. <coughs> Işığı kapattım. Işığı. Hadi oğlum. Ne diyecektim? Ha. Akşam bir uyuyamadım ben. Hem böyle bir ne bileyim erkenden uyuyamadım. Yattım ama saat 10 oldu yana kadar. O yüzden büyük ihtimal canım kalkmak istemedi. Neyse. Yarın sabah da bir erken kalkalım. Perşembe günü 8'de. Biraz uyumaya zaman olacak. Sonra Bir gün daha 6'dan ve sonra uyu ne kadar istersen. 15 gün. <laughs> Düşüncesi bile güzel. Sanki izin.
15 gün
Sanki her gün böyle onlara kadar uyuyorum ben de. Yani düşüncesi bile niye heyecanlandırıyorsa beni.
şeyleri
Yani en azından onun düşüncesi yeter.
dikeriz.
Neler?
Zaman al geldi ya. Domatesler arkada.
Tohumları mı?
Hı. Çıkıyor be.
Gelsin. Çekti oğlum. El frenini kapatmadın <laughs> diyor oğlum. Arkadaşım geliyor zaten 4'ünde. Biz de tam izine çıktığımız gün. Bir hafta daha bekleriz. Biraz havalı.
15'inde aşağı yukarı. Ya da sonuna doğru.
Hadi bakalım. Karanlık.
Mart'ın sonuna doğru yaparız.
Yok, sonuna doğru değil, ortasında. Geçen sene gibi.
Yok. Nasıl çıkıyor? Mart, May'da
Ortasında yapıyoruz ya. Mayın ortasında da bahçeye, dışarıya çıkarabiliyoruz.
çıkarıyoruz.
Hadi bize kolay gelsin. Geldik. Hadi bakalım.
Ne oldu?
Yok, geldik diyorum. Konuşunca döndüm. Oy oy oy. Yine geç çıktık. Bir 10 dakika ama yine erkenden geldik. Dolabımın haline bakar mısınız? Burada bu polar şeyden var. Almam gereken şapkam var. Hiç kullanmadığım şapkam. <laughs> Yukarıda sıcak yerde çalışırsam bluz falan. Darma duman. Kimse yokken hemen şöyle göstereyim dedim. Bu da çalıştığım ne o? İşte kulaklık, suyum. Öyle. Oğluşumla <laughs> bak şimdi. Hey. Bekliyoruz patron gelsin de arabayı açsın da. Oğlum da kafamı şişirdi, anahtarı sen yine mi unuttun diye. Of, ben de yine unuttum. Gel oğlum. Arkadaşlar, kafamda nasıl menüler var. Eve gidince hemen gömülmeyeceğim bir yemek yemeye. Kendime bir şeyler hazırlayacağım. Ali giyin. Şunu gördükçe tişörtle. Soğuk. Ne hazırlayacağım kendime? Şimdi gidiyorum. İlk yapacağım iş krep. Biraz şımartayım kendimi diyorum. Hep evde pişen yemek falan. Böyle abur cubura saldırmayayım. Fast food'a falan. Zaten fast food yok da. <laughs> Hayatımda. Ama böyle biraz kıymam vardı.
Acaba ama onun ay bilmiyorum yapabilir miyim? Ha, çözülmesini beklersem böyle kaşarlı kıymalı. Sonra o kreplerin üzerine süreceğim. Domates soslu falan. Çakma lahmacun yapacağım kendime. <laughs> Salata da var ya, onun içine böyle. Ay ne bileyim. Kıymayı yapamazsam peynirli, domatesli falan. Böyle o zaman da çakma pizza olur. Diyet pizza, diyet lahmacun. İçine sararım. İncecik yapacağım için krepleri. Bak yanağım bile yok tutasın oğlum. Yanaklarım küçülmüş. Gülüyorlar bana. Hiç gülme. Ay. Böyle. Canım öyle bir şey istedi. Yanına da ayran yaparım. Mis gibi. Şimdi açım ya. Yani öyle böyle aç değilim. Daha 2 saat durabilirim de. Şimdi düşünüyorum. Yemek de yok. <laughs> Akşama benimkilere de yok ama onlar bekleyecek. Önce ben bitireyim. Biliyorsunuz 3'ten sonra yemiyorum ve sabahçı olmanın avantajı. Onu devam ettireceğim bu hafta. Ay kilolar da umurumda değil. Şu pantolon oldu ya. Rahat rahat çalıştım ya. Başka hiçbir şey istemiyorum. Kilolar ne kadar durursa dursun gerçekten. Çok güzel bir his. Hareketlerimde çok yani çok değişik. Hareket etmen, eğilmen, bağdaş kurman, ayak üstünde koyman. <laughs> Koymam normalde hiç öyle oturmam da. Yani koymam gerekirse koyabiliyorum. <laughs> Ay mutluyum ya kendi kendime. Kendi kendime mutlu oluyorum. Oğlum ne yapıyorsun orada? Gel buraya. Giyin. Hala yok benimki ya. Of. Çene çalıyor şimdi. İtalyan bir arkadaşımız var. Ha, geliyorlar. Ha, ikisi birden biliyorum zaten çene çaldıklarını. <laughs> Biri İtalyan, biri Türk. Hadi bakalım. Hadi gidelim. Hazırlık yapayım, size de gösteririm. Çok güzel tasarladım kafamda. Şey gibi olacak bana, çit değil. Yani serbest gün gibi ama diyet. Kaç tane yapsam acaba? 5, 6. Yok 6. Yok 6 ne ya? Kaç tane yapayım oldu? Açtım baban uzaktan. Hadi bakalım. Aklına gelmiş. Anahtar sözde uzaktan kumandalı. Gidelim. Soyunalım. Sonra direkt yemek işine girişelim. Geldik. Attım kendimi yerlere. Bu pufi benim üstümden atladı. Oğlum. Merhaba aşkım. Sen mi geldin? Dışarı çıkacak şimdi, kapıyı açtım ya. <laughs> Ay nerede benim kızım? Pufi nerede? Pufi! Aşkım! Elimi öptün aşkım. Oh! Oh, çok özlemiş bunlar. Bu beni çok özlemiş ablaları. Bak bakayım kameraya. Şu kamera gösterince böyle dona kalıyor. Oh, hadi bakalım soyunalım. Elimizi yüzümüzü yıkayalım. Yemek yapalım. Ve şimdi 4 yumurta, 4 kaşık tahin ve birazcık tuz. Dediğim gibi önce krepleri yapayım da sonra <laughs> şimdi düşünürken daha bunu yapacağım, sonra işte lahmacun tipi falan yapmak istiyorum ya aklımca. Hemen vazgeçtim. <laughs> En iyisi pişireyim bunları, kahvaltı tipi bir şey mi yapsam bilmiyorum. Miço, doyurdum kuzum seni. Şimdi sıra bende. Siz doydunuz. Ve şu an tabii ki üşendim. Saat 2'yi geçti. Bakar mısın? 4 tane krep. Çok oldu. Şimdi bunda yumurta. Yani zaten sadece yumurta var. Tahin var. Hadi dedim bir de et olmasın. Şöyle kahvaltı tarzı. Salatayı da koydum buraya, yeşillikleri. Zeytinim de şurada. Kaşar olmazsa olmazım. Bakar mısınız? Şunu yiyeceğim. Aç duruyorsun Zeynep demeyin. <laughs> Porsiyona bakın. <laughs> Hadi bana afiyet olsun. Karnımı doyurduktan sonra dedim bir kalk Zeynep. Bir de diğerlerinin karnını düşün, değil mi? Şöyle etli, havuçlu, patatesli, böyle salçalı su yaptım. Onu şimdi fırına vereceğiz. Böyle kavurdum kavurdum hep her birini. Ay, kaşık da içinde kaldı. Şöyle. Bu şeyi hiç görmeyin. Dağıttım yine. Ben çok severim dağıtmayı. <laughs> Toplamayı sevdiğim kadar dağıtmayı da severim. Severim demeyeyim. Dağıtıyorum. Niye bilmiyorum. Bir iş yapmaya kalkayım. Şu mutfak inanın bir sürü tabak kullanıyorum falan. Ne bileyim işte tahtasıydı, oydu buydu. Ay bayılıyorum böyle insanların elde soymasına. Hiç tahtaya falan gerek yok. Alıyorlar soğanı böyle elde. Hep elde soyuyorlar. Çok seviyorum ama yapamıyorum. Ben keserim her yerimi. Ben böyle tahtadayken bile kesiyorum ya, tahtada yaparken. Öyle yaparsam bende parmak falan kalmaz. Şimdi açalım fırını. Yemeğimizi pişirelim. Bir saatimiz var. 3'ü 12 dakika geçiyor şu anda. Bir saat sonra çıksak bu da olur zaten diye düşünüyorum yani bir saatte fırında, değil mi? Ben böyle bir patatesini, soğanını, havucunu kavurdum.
Fanını da açalım. Tamamdır. Verdik yemeği fırına. Topladım bulaşıkları. Oh. Kuzularım çıktı dışarı. Ben de onlarla birlikte. Niye? Çünkü içeride aspiratör çalışıyor. Her şey <laughs> çalışıyor. O fırının fanı işte çalışıyor. Ne denir ona? Ay fan işte. Ay çok gürültü oluyor. Dedim durun bunlara kapıyı açmıştım. Ay kuzularım ya. Oynuyorlar kendi kendilerine. Oturayım. Havamız çok güzel. Evet ben yine gördüğünüz gibi hırkasız falan. Ben şimdi iyileştim ya. <laughs> Hırkaya neye gerek var? Değil mi? Bir dahaki sefere kadar. Öyle oturayım şurada da. Bir 20 dakikamız kaldı arkadaşlar, gideceğiz. Ay çok güzel ekmek yedim. Çok güzel yemek yedim diyeyim. Ekmek yedim demeyeyim. Ay bunlar nasıl oynuyor? Gösterebilsem. Şimdi gideceğim yanlarına, vazgeçecekler. Mişom da aşkım. Çok seviyor dışarıda durmayı. Neyse yedim kreplerimi. 2 tane yedim. Doyar gibi oldum. Dedim bir tatlı bir şey yesem. <laughs> Nasıl olur? <laughs> Of. Ya canım istediğinden değil de şimdi hep tuzlu tuzlu hep aynı ya. O lezzeti bir değiştirmek adına aldım krebin içine hurma. 3 tane hurma çekirdeğini çıkardım, böyle dizdim onları. Bunlar da yumuşacık, çok güzel. Ablam artık bakacağım hangi markadan nereden almış onları. Böyle sardım. 3. krebimi de öyle yedim. 4. krep de girdi poşete. Ah, ama çok çabuk geçiyorsunuz, göstereceğim de. <laughs> Pufi'nin yanından geçerken tokat atıyor Mişo. Pufi yani kendine gelene kadar Mişo kaçtı. Oh ne diyordum? Ah, 4. krebi koydum poşete. Yarın böyle ekmek niyetine falan yerim. Menemen canım çekiyor bugünlerde. Bugün şimdi bu krebe gitti ya kafa. Açsın ya, düşünüyorsun. Hep menüler kuruyorsun kafanda. Menemeni yine unuttum. Yarın menemen yiyeyim bak. Ya da olmayacak yarın da. Şimdi etli patatesli yemek yaptım ya. Pufi! Et aslında eti çok daha fazla tüketmem gerekiyor. Biliyorum, farkındayım zayıflarken. Yani zayıflamak istiyorsanız et tüketmeniz gerekiyor. İşte onu yapmıyorum ama yarın doyuruyor çünkü acıktırmıyor. Gerçekten doyuruyor. Pufi! Aşkım! Gel gel gel. Baba baba. Bak burada kim var? Kim var burada? <laughs> Kandırdım. Kandırdım seni. Bak benim kızım aç mı? Et yiyor, mama yiyor. Değil mi? Kemik yiyor. Benim kızım. Aşkım. Nerede Mişo? Mişo. Gel oğlum. Ay içeri girdi şimdi bir daha çıkmış. Gel aşkım. Gel. Sen de buraya gel. Gel deyince gelmiyor ki. Gel Mişo. Yok. Yok. Benim kızım. Kızım. Kızcağım benim kızcağım. Ne yapıyor? Bak ablalara. Göster bakayım nasıl oturuyorsun sen. Ne kadar uslu bir kız olduğunu göster bakayım. Göster ablalara. Kız. Bak şimdi. Bakma Mişo'ya. Bakma. Tamam mı? Çatma ona. Oyun mu oynuyorsunuz siz kardeş kardeş? Oh güzel. Hadi bakayım. Ne yapalım? Var daha zamanımız, çıkacağız. Teyzenin yanına gideceğiz. Evet. Çakalın yanına gideceğiz. Nerede Mişo? Mişo nerede? Git bakayım Mişo'nun yanına. Ne oldu? Gitmeyecek mi? Ah, ah. Böyle olacak arkadaşlar. Benimkisi hiç susmayacak. Bir de yaz gelince ne yapacağız? Kuzum çok güzel havamız değil mi? Bakın şuna. Bakın. Hep bir toprakta. Hep bir... Görmediniz yine kaçtı. Kız kovalanıyor. Kovalamaca mı oynuyorsunuz? Hayır. Havlama insanlara. Pufi gel. Hadi içeri. Hadi içeri. O kadar hava yeter size. Çıkacağız birazdan. Ay sıkılıyorum böyle rahatsız eder birilerini diye. <laughs> Aslında havlasın, herkesin havlıyor. Şu tam karşımızda değil, yanı başındaki evde var bir tane küçücük chihuahua. Ay sinir sinir aynen bu. Geçiyoruz yanından, paralayacak bizi, küçücük ama yani bir şey yapacağından değil. Aşkım. Pufi. Gel bakayım. Bakış. Orada mı duracağım? Hı, otur orada. Yukarı bakıyor. Gel. Gel aşkım. Girmeyelim mi içeri? Biliyor. Aşkım saatini biliyor ya, saatini. Bir şöyle bakın geliyor. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Şımarıyorsunuz mu siz? Ne yapıyorsunuz? Durun bakayım. Ne yapacak acaba? Ne yapacaksın? Pufi nerede Mişo? Mişo nerede? Biri burada, biri burada. Hah, umarım görüyorsunuzdur. Ne gösterdiğimi ben bile görmüyorum. Mişo. Aşkım. Ben senin gözünü yerim. Of of. Hadi kuzum. Hadi. Hadi içeriye. İçeriye gitmeyelim mi? Ne yapacaksın?
İyi tamam durun, ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Hiç sizinle uğraşamam. Ne hallerin varsa görsünler. <laughs> Gidiyorum içeriye. Oh, yemeğim pişmezse eşime bırakacağım. Eşim uzandı biraz. Şimdi kalktı yine. Kahve içecek. O ona bakacak. Biz de gidelim turumuzu atalım. Değil mi? Bugün erkenden yatalım. Akşam 10 oldu yatana kadar Pufi. Uyuyana kadar daha doğrusu 9'da yattım da uyuyamadım. Bugün erkenden uyuyayım. O yüzden kaçayım. Videoyu sonlandırayım. Edit yapabileyim. Erkenden yatalım. Erken kalkacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.